Fırsat bulsun bağlamayayım. Hemen doğuran koyunları hemen yanaşayım memesine.
Vay anasını.
<laughs> Vallahi bak. Burada açıkta yapamıyor da damda yapıyor. Damda da bağlayayım mecburen. KADİFE, Paşa geç oğlum koyuna. Koyuna geç. Geç koyuna. Paşa hadi oğlum. KADİFE. Gel kızım gel gel. <laughs>
Ne oldu anlamadım.
Kaç aylık şimdi abi?
Arka sağlam Bu bana geldiğinde 3 aylıktı ama tahminim 1-1,5 aylık anca varmıştı yani. Taksinin bagajına koyup gittim ben bunu.
Nerede?
Balıkesir Yeniköy'den gittim. Bursa yolu üzerinde.
Ha.
İnternete koymuş. Tabii şimdi sığmaz. O zaman da şimdi arasında bayağı fark var.
Hayır paşa.
Sevimli ama değil mi?
Evet. 500 tane, 1000 tane, 2000 tane koyunu var adamın. Alıştırmış hayvanı, eşeği böyle.
Geziyor.
Geliyor işte yükünü eşyasını taşıtırıyor. Koyunlar kuzu yaptığı zaman kuzularını koyuyor heybeye, torbaya. Bu şekilde.
Senin kaç tane var burada işte?
Benim 38 tane var. 12 tane de yeğenim var. Arkadaşın oğlunun, damadının. Ya şu camları kıydı buralarda ya. Ayakları başı hayvanın insanı ya.
Bu yol muhtarın arılığa mı gidiyor?
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ekmek çıkar gibi yapsak.
Yap bak.
Herkes bir şey yapabilirsin. Yok yok sen o sokulma da arkadaş abi sokulsun. Kadife. Gel kızım gel gel.
Gel KADİFE.
Huylandı şimdi huylandı. <laughs>
Anladı.
Koyunlara damda inme yaparken koyunlar kaçıyor böyle huylanıyor ya.
Evet. Şeyi.
Koyayım mı? KADİFE.
KADİFE gel.
Gel kızım gel gel gel. Evet abi. <laughs> Allah olsun.
Vay.
Bitireyim dedim. Aklıma geldi. 5-6 ay falan oluyor aşağı yukarı alalı. Satın aldım bunu Yeniköy'den. Büyük Hayır, daha faydasını henüz görmedik ama olacak kesin.
Faydası oluyor mu? Nasıl olur? Giderken şey yaparsın.
Hayır giderken şu an ben bunu sırtımda taşıyayım ya.
Taşırsın. He.
Kepeni mesela ağırlık oluyor diye getirmedim. Ne yapacağım? Onun semer de var. Anasından semerini de aldım.
He.
Alıştırdık mı heybeler atacağız. Eşyamızı atacağız içine. Bağlayacağız, yapacağız. Ondan sonra yükümüzü burada taşıyacak yani. Biz
Tamam.
KADİFE, gel kızım KADİFE gel. <laughs> Bir poz ver anne.
Gelmez değil mi?
500 tane, 1000 tane, 2000 tane koyunu var adamın. Alıştırmış hayvanı, eşeği böyle.
Geziyor.
Geliyor işte yükünü eşyasını taşıtırıyor. Koyun kuzu yaptığı zaman kuzularını koyuyor heybeye, torbaya. Bu şekilde.
Senin kaç tane var burada işte?
Benim 38 tane var. 12 tane de yeğenim var. Arkadaşın oğlunun, damadının. Ya şu canları kıydı buralarda ya. Her böyle şey hayvanın insanı ya.
Bu yol muhtarın arılığa mı gidiyor?
KADİFE, gel kızım. KADİFE, Arap.
İyi köpekler bir şey yapmayacak.
Yok yapmaz onu. İnsana saldırmayı alıştırmak.